Allah inşallah yine Cumhurbaşkanımız gelir. İnşallah hepsi Cumhurbaşkanımızın yanındadır Allah'ın izniyle. İnşallah Rabbim yar ve yardımcı olacak. Cumhurbaşkanımız da Allah başımızda eksik etmesin. İyi ki var, iyi ki Müslüman, iyi ki İslam aleminin umudu.
Dünya Müslümanlarının hepsinin lideri, hepsinin umudu.
Dünya Müslümanların hepsi Cumhurbaşkanımızın umuduyla yaşıyor. İyi ki başımıza böyle bir Cumhurbaşkanı geldi. İnşallah başımızda eksik olmasın. Değerini bilmemiz lazım. Cumhurbaşkanımız da başımızda eksik etmesin inşallah.
Bugünkü etkinliği çok farklı ve çok anlamlı. İsmi de böyle Vefa Buluşması adı altında isimlendirildi. Tabii abilerimiz, ablalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz kendi mekanlarında, evlerinde yaşıyorlar. Bizim ekiplerimiz de Baştacı Projesi kapsamında 15 günde bir evlerine uğrayıp onların çeşitli ihtiyaçlarını gideriyorlar, temizliklerini yapıyorlar, evin bakımını, bir takım sıkıntılarını, ihtiyaçlarını giderme noktasında kendilerine destek oluyorlar. Aynı zamanda da onlara bir ses, bir nefes anlamında da onlarla irtibat halindeler. Tabii dönemsel periyotlarla biz evlerine gidiyoruz. Onların ihtiyaçlarını, sıkıntılarını gideriyoruz, yardımcı oluyoruz ama bugün çok farklı bir etkinlikle büyüklerimizle, gün görmüşlerimizle beraberiz. Amcam, teyzem Aslı Hekimhanlı afet evlerinde oturuyorlar. Çok güzel hikayeleri var. 67 yıllık evliler. Hayatını böyle bir mücadeleyle devam ettiriyorlar.
Amin.
Allah sizlerden razı olsun. Hasreten ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben de sana teşekkür.
Çok sağ olun.